Ramen Love'un UNDERTALE'ın bilmem kaçıncı bölümündeyiz. Ve videoya kaçıncı girişim acaba? Çok merak ediyorum. Neyse, on ikiden başlıyoruz. <laughs> Ha, nasıl gönderme? Hani on ikiden başlıyoruz ya hani. Anladınız mı? Hani on ikiden başlıyor. <laughs> Çok komik. <laughs> Çok komik gönderme. Isırılma. O temizle beni lütfen. Aa dur. Aa tamam, aldım. Ne? Tamam. Bu arada e, şey bayağı bir ilerledim. Başka bir denemede. Bir önceki denemede ilerledim. Bir sekiz dakikalık video oldu diyalogları, diyalogları her şey varken. Ya ben böyle saçma bir şey görmedim ya. Ya aynı, aynı şeyleri ikinci defa yapıyorum şimdi. Ne kadar da güzel. Ya. Ya of ya. Bir önceki videoda okuduğum yani yazılan şeyleri tekrardan okuyorum ya. Yani tekrardan görüyorum. Ya burada bir diyalog geçmişti. Yani yeter. Ben böyle saçma bir şey görmedim. Burada bir diyalog vardı. Zaten siz biliyorsunuz buradaki diyaloğu. Canavar çocuk geliyor. Bana kötü bir söz söyle diyor. Anda böyle Undyne bana şey dedi diyor. Ee, böyle insanlardan uzak durman gerekir diyor. Ondan sonra bana kötü bir söz söyle diyor. Ondan sonra hayır diyorsunuz. Ondan sonra Undyne geliyor. Böyle canavar çocuk şurada takılıyor. Ondan sonra tam düşerken onu tutuyoruz ve Undyne'da. Ondan sonra Undyne geliyor. Sonra canavar çocuğu kurtardığımızda Undyne bize yaklaşıyor. Canavar çocuk da şey diyor. Ön, arkadaşımın canını acıtabilmek için önce beni geçmen gerek falan diyor. Ve bu diyaloğu da geçti. Ya abi ben böyle saçma bir şey görmedim ya. Fazla kaçmak yok. Gel buraya.
Bağışla. Sarı, ay, yeşilken kaçamazsın. Ok, okları e, hedef alman için bu kalkan gerekir diyor işte. Neyse, tamam. <clears throat> Niyeyse ölmeyen Undyne'ı geçtikten sonra bu andan baya bir ezilmiş kal kaldı yanımda ya. Undyne'la savaşmak istemediğini söyledim fakat yine bir şey olmadı. Aa dur, kırmızıyken kaçabiliyoruz değil mi? Evet. Undyne'la daha fazla savaşmak istemiyorum. Aa burada önceden şey vardı. Tak tar diye geliyordu böyle. Tak tar tak tar diye geliyordu ölmeyen Undyne'da. Şimdi burası tak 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 diye geliyor. Uf. Sen nesin? Oy oy. Aa kaçabiliyoruz. Flee. Hadi be. Evet, bizi tekrardan yeşil yapıyor. Benden şu anda kaçamazsın. O. Başlayalım. Aa yavaş oklar. Önceden burası tak tak tırrrr diye geliyordu. Ama şimdi daha kolay. O. Lan ölmeyelim. Ay abi ondan niye hasar aldım ki ben ya? Ay çok kötü. Yemek yemeyeceğim. Ben cesurum. Ben Hmm. Bağışla. Seni öldürmek benim için zaten bağış mı diyor? Öyle bir şey mi diyor? Ay! Yeter artık anlayın. Ya oha ya.
Abi ön, önceki denemedeki olay da olmasın şimdi. Lütfen. Önceki denemedeki olay da olmasın artık lütfen. Yani olursa bir daha çekmem herhalde. Bir daha. İki kere sağ, iki kere plead yapacağım. İki kere başlayacağım. İkinci plead. Tekrar başla. Önceki ölmeyen Undyne'da bu kısım hayvan gibi hızlıydı. Bir daha başla. Artık sırayı unuttum yani. Ya abi hep şunu unutuyorum ya. Neyse kaçalım. Ben ka- ben gittim. Bay bay. Bay baylayamadım. Benden kaçamazsın. Bunu bilmiyor musun? Bir kere daha bir kere daha konuş. Ha tamam. Güzel. İki kere de bağış. Bir kere daha bağış. Unuttum sırayı. Lan oha! Yuh! Olmayan yakaladı. Konuş. Undyne bana insanların azimli olduğunu söyledi. Diyor. Artık öylesine rastgele şey yapacağım yani. Bağışla. Ama ben daha azimliyim.
Artık bir şey yiyebilir miyim? Ee, bağışla. Şu an abi bu şu an dediği kısımlar acayip zordu. Şu an ee Undyne ebenin yani. Yuh. <laughs> Ya. Ha, aynı şeyleri tekrardan yapıyor. Ah ah hasar yemedim. Kaç. Hey, nasılsın? Sen e, şu an hmm, benle bir evde bul. Benle onun evinde buluş. Undyne erkek mi lan? Yok lan, öyle bir şeyin ihtimali olamaz. Aa, bir şey unuttun Undyne. Sen benim ruhumu yeşil yapmayı unuttun. Eh eh sinirlendi. Undyne, yapabilirsin. Hadi. Beni yakalayabilirsin. Zırhım çok sıcak. Ben ama pes edemem. Hayır. Ah, bayıldım. Hmm, bunda bir şey vardı değil mi? Tamam. Undyne'ın yüzüne dökelim. Evet, tabii ki de dökeceğim. İyi son yapıyoruz. Bu arada şu bidonu boşaltma diye bir olay vardı. Bakın birazcık boşalttık. Undyne çok olmuş bir şekilde etrafa bakıyor. Hayatı sıfırlandı. Evet, evine gidiyor Undyne. Neyse şu şunu taşıralım. Taşıralım.
Hadi boşal. Ve planımı gerçekleştirecek miyim acaba? Yanık tava. Yanık tava, yanık tavayla ilk planı yapabilirim aslında. Kanal Tan'a gidip. Ne diyorsunuz? Hatta şu an mı söyleyeceğim? Ee, yapacağım şey G ile başlıyor. Dının. Bir an orada şey belirliyor. Ve gardiyan yok. Kral muhafızları. Gardiyan diye de geçiyor olabilir aslında. Ama biz köpek olanlara gardiyan diyorduk. Bunlara muhafız diyeceğiz. Evet. Aa, tralala. Tralala sıcak diyara gittikten sonra mı geliyordu? Neyse. Bay bay. Bu video fail olmadı, işte bu.